Dayanamıyorum, kahvemi ver artık amına koyayım ya. Ne? İptal mi ediliyor? Oğlum kahve makinanızı sikerim ya.
Kolpada ya. Kolpada ya. İptal iptal edilmiyor. Niye iptal edilsin lan bunu?
Ya ananı
<laughs> Çekirdek yok ki.
Nasıl çekirdek yok?
Almadık daha çekirdek.
Çekirdek almadınız mı?
Evet. Durulanıyor. Ya ananı avradını sikeyim, bıktım.
Çekirdek nasıl almadınız ya?
Ya amına koyayım, bitmemiş olması lazım. 3 kilo çekirdek vardı içinde.
Bana gelene bak ya.
Hiçbir şey mi çalışmıyor?
Önce suyu değiştir. Önce hazneyi boşalt dedi. Sonra suyu değiştir dedi. Şimdi çekirdek yok diyor. Ya ben bu kahveyi içerim.
Aa, iç abi sen onu, ben kendime Nescafe yaparım.
He, tamam.
Başka bir fark yok yani.
Ben kreatin falan istemiyorum. Bu benimkisiymiş. Benimkisi. Benimkisi aslında burada ama benimkisi bu. O da Ali'ninkisiymiş. Ali'kisi de bu.
Benimkisi
Ali bu sabah bize kahvaltı hazırladı kardeşim.
İnanılmaz ya.
İnanılmaz bir şeysin sen. İnanılmaz bir detay. Şu kombine bakın. Don short.
Yapacak bir şey yok. Evime geliyorsun, daha ne bekliyorsun?
Yani amına koyayım seni. Bir Americano içelim dedik.
İçiyorsun işte.
Haznesi boş.
Bitivermiş.
De temizletti bize kendisi. Suyu da koydurttu. En son kahve yok dedi amına koyayım.
Ayıktın sen onu. <laughs>
Azıcık ya. Eskiden ne güzel. Börekler, sucuklar, zeytinler, peynirler yenilirdi kahvaltılarda. Şimdi ise böyle zenci pankekler yiyoruz. <laughs> Adam peynir dedik diye peynir çıkarttı ya.
Ya bunu ben yiyeceğim. Sana yok.
Bana yok mu?
Yok. Sen kimsin?
Aa, piçe bak. Yok yok, yemem ben zaten. Peynir yemem oğlum tatlının yanında.
Niye? Neden?
Al şunu artık. Kahvemi koy.
Kahvemi koy.
Aynen. Alfred.
Değil mi?
İyi Alfred. Aferin. Bir şey ötüyor.
Abi al tabakları siktir git.
Helalinden.
Afiyet olsun canım için.
Eyvallah.
Koymayacağım.
<laughs>
Yok. Bokunu çıkartmayın.
İşte.
Başım döndü amına koyayım. Yat.
Acıktın mı sen?
Çok.
Şekerpare.
Bayılacakmışım.
Çok mu acıktın?
Evet.
Afiyet olsun. Bugün ne yiyorsun?
Tavuk.
Bugün ne yiyeceğiz?
Makarna.
Tavuk makarna.
70 makarna, 250 tavuk.
İyisin ha.
Şükür.
Şükür.
Sen nasılsın?
Şükür şükür.
Sen nasılsın?
Ben çok iyiyim.
Aç mısın?
Hayır.
Açsın açsın.
Vallahi aç değilim bu arada.
Aç olsana.
<laughs> Pankek beni iyi tutuyor.
Tutar. Onu yapalım.
Pankek iyiydi.
Yarın kahvaltımız atalım beyler.
Zaten yarın güzel bir kahvaltı hazırlayacağım ya.
Sıra sıra.
Güzel tatlı böyle şey yani şekerden. Hesabı.
<laughs> Yeriz.
Kitabı.
Yeriz.
Yarın kalorisi biraz yüksek ama besin değeri yüksek bir kahvaltı yapacağız. Yarın görürsünüz. Teşekkürler. İyi akşamlar. İyi günler. O zaman bye.
Kanka. Şimdi bakın kimsenin yok.
Ya çocuk konuşma. Reşit değilsin amına koyayım
Ya görüyor musun bak?
Bir dakika.
ya.
Çek beni.
Bebeksin amına koyayım sen ya.
2008'de çocuk seni küçülttü.
Abi bir dakika.
Lan çocuk
Oğlum
Bak.
Görkem bebek
sence
Ne
lan bebek bebek amına.
bence 16 yaşında ergen bir çocuğu
dedim bak ben ne dedim?
Ya bağırma amına Ya bir
tınlayacak kapasiten var mı?
Ne dedim bak ben sana?
Abo ne diyor ne diyor. Çavunun altında pet var pet pet.
Ben seni küçümsemiyorum kardeşim bak. Ben seni küçümsemiyorum.
Erkek peti kullanıyor amına.
Evet.
Yani senin bu yaştan sonra boks neyine?
Ya geri zekalı 19 yaşındayım. Bak abin sayılırım, 16 yaşındasın.
Bak Görkem düşün. Bak Görkem
17 yaşındayım.
Yani
17
altında bak
sen bana bu lafları
ayıktırırım seni bak.
Ali
yapamazsın bir.
17'yim ayıktırırım seni.
bak altında erkek
İkincisi.
Çekme lan sen de. Çekme oğlum sen de.
pedi var amına.
Çekme lan.